Merhaba sevgili öğrenciler. Biomarket'te ben Mehtap Yıldız. Yeniden sizlerle birlikteyim. Ee, şimdi T Y T konularına yavaş yavaş başlayacağız. Daha önce belirttiğim gibi. Burada aslında T Y T'de ilk olarak vermemiz gereken konu bilimin doğası ve ardından canlıların ortak özellikleri. Ancak canlıların ortak özellikleri oldukça diğer konularla iç içe bir ünite olduğundan şimdi öncelikle ben size bilmeniz gerekenleri, yani canlıların temel bileşenlerini anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Evet. İlk konumuz canlıların temel bileşenleri. Zaten konunun isminden anlaşılacağı gibi canlının yapısına katılan temel bileşenler, bütün canlılarda ortak olarak yer alan bileşiklerdir arkadaşlar bunlar. Hatta bazı kaynaklarda temel bileşikler olarak geçer. Ancak bu kelime daha doğru. Neden derseniz mesela biraz sonra anlatacağız. Tuzlar da bir temel bileşendir, mineral de bir temel bileşendir. Biliyorsunuz mineral bir bileşik değildir. O zaman bileşen olarak kullanmak biraz daha doğru oluyor. Canlıların yapısında bulunan, yani tüm canlılarda bulunan bakterilerden memelilere kadar arkadaşlar, tüm canlılarda bulunan temel bileşenler iki ana başlık altında toplanıyor. Organik bileşenler, inorganik bileşenler. Öncelikle ben size organik bileşenleri anlatmak istiyorum tanım olarak. Daha sonra inorganiğe doğru bir geçiş yapacağım arkadaşlar. Şimdi organik bileşenlerin en önemli özelliği herhangi bir canlı tarafından üretiliyor olmasıdır. Dikkat ediniz, bütün canlılar üretmek zorunda değildir. Herhangi bir canlı tarafından üretilebilen bileşenlere organik bileşenler denir. En önemli özelliği bu. Burada mesela vitaminler var arkadaşlar. Vitaminler bütün canlılar tarafından üretilemez. Biz vitamin ihtiyacımızın çoğunu bitkiler tarafından karşılarız. Ama bitki de bir canlı olduğu için ve vitamini üretebildiği için o zaman vitamin de organik bileşikler arasında inceleniyor. Organik bileşik organizma tarafından üretilebilir. Yani bir canlı tarafından üretilebilir. Şimdi bunun dışında organik denildiğinde soruda en çok dikkatimi çekmesi gereken ikinci unsur nedir? Organik olan bileşiklerin ya da bileşenlerin içerisinde mutlak karbon atomu bulunur arkadaşlar. Karbon atomu bulunur. Şimdi karbon, hidrojen, oksijen ortak olarak bulunur ama burada özellikle ayırt edici olan karbon atomunun bulunmasıdır.
Ee, burada kısa bir bilgi vereyim size. Bir istisna. Metan bildiğiniz gibi C H dört. Metan aslında bir organiktir. Ancak oksijen atomu bulundurmaz. Demek ki burada dikkat etmem gereken özellikle neymiş arkadaşlar? Karbon. Nitekim biraz sonra asitlerle bazlarda bunu size tekrar söyleyeceğim. Organiklerde karbon, hidrojen, oksijen zorunlu olarak bulunurken istisnalar hariç azot, fosfor ve kükürt bulunabilir arkadaşlar. Örneğin kitin diyeceğiz biraz sonra. Kitin yani karbonhidrat. Karbonhidratların bir tanesinde azot vardır. Bütün proteinlerde mutlaka azot vardır. A T P'de fosfor vardır arkadaşlar. A T P derken sonundaki P fosfordur. Yani bulunabilir. Kükürt aynı şekilde bazı amino asitlerin ya da proteinlerin yapısında bulunabilir. O zaman bu eklere dikkat ediyoruz. Bulunabilir. Bu bir zorunluluk değildir. Evet, ardından organik bileşikler organizmanın yapısına katılabilir arkadaşlar. Yapıya katılabilir, düzenleyici olabilir. Şimdi organik bileşiklere dönüp baktığımızda görüyorsunuz çizmiş olduğum şemayı. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler örneğin. Bunların üçü de arkadaşlar yapıya katılır. Proteinler mesela enzimlerin yapısına katılır, hormonların yapısına katılır. Demek ki yapıya katılabiliyor. Düzenleyici olmak yine buradan hareketle açıklanabilir. Enzimler reaksiyonları düzenler. Enzimlere gelince biraz daha iyi kavrayacaksınız onu. Enzimin görevi neymiş arkadaşlar? Reaksiyonları düzenlemek. Şimdi zaten protein enzimin yapısına katıldığı için o zaman organik bileşikler hem proteinden dolayı hem enzimden dolayı düzenleyici olabilir. Keza hormonlar. Hormonlar protein ya da yağ yapılıdır. Düzenleyicidir. Neyi düzenler? Örneğin büyüme hormonu büyümeyi düzenler. Örneğin tiroksin hormonu bazal metabolizma hızını düzenler. Demek ki organik bileşikler arkadaşlar düzenleyici olabilirler. Sindirime uğrayabilirler. Bakınız sondaki eklere lütfen. Uğrayabilirler. Uğrar demiyor. Kesin hepsi demiyor. Çünkü organik bileşiklerde monomer dediğimiz zaten sindirilmiş küçük yapılar da vardır. Büyük yapılar da vardır. Büyük yapıları kullanabilmek için önce sindirime uğratmam gerekir. O zaman burada bir kesinlik yoktur. Enerji verebilir. Yine dikkat ediniz lütfen son yazdığım eke verebilir. Karbonhidrat enerji verebilir. Yağlar enerji verebilir. Proteinler enerji verebilir. Ama enzimler, hormonlar, D N A, R N A, vitamin bunlar enerji vermez arkadaşlar. Bu yüzden verebilir diyoruz. Yani hepsi vermek zorunda değildir. Evet, glukoz gibi bazı maddeler ozmotik basıncın düzenme, düzenlenmesinde rol alır. Monomerlerin yani küçük yapıların çoğu arkadaşlar ozmotik basınç üzerine etkilidir.
Bunun yanı sıra ileride tekrar belirteceğimiz albümin ve globulin gibi proteinler arkadaşlar kanın ozmotik basıncını düzenler. Demek ki bazı organik bileşikler arkadaşlar ozmotik basıncın düzenlenmesinde rol oynar. Şimdi organik bileşikler canlılar tarafından üretilir. Karbon, hidrojen, oksijen bulundurur. Bunları bildikten sonra organik bileşikler hangileridir? Biraz önce örnek verdik. Şu başlıklar altında işleniyor arkadaşlar. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler, proteinlerden oluşan enzimler, hormonlar, nükleik asitler ki bu bildiğimiz bir şey D N A ile R N A, A T P ve vitaminler olmak üzere arkadaşlar. Evet, organik bileşiklerin genel özellikleri bu şekilde. Şimdi organik olmayan bileşiklere doğru geçiyorum. Organik olmayan bileşik demek inorganik bileşik demek arkadaşlar. İnorganik, organik değil. Şimdi bununla ilgili kesinlikle lütfen öğrenmeniz ve hiç unutmamanız gereken bir cümle. Nedir inorganik? Canlıların üretemediği, bu yüzden dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğu maddelerdir. O zaman bakınız çok önemli bu arkadaşlar. Defalarca testlerde karşınıza çıkacak. İnorganik bileşikleri hiçbir canlı üretemez. Bütün canlılar dışarıdan almak zorundadır. Bakteride, bitkide, e, hayvanlarda aklınıza ne geliyorsa bütün canlılar bunları dışarıdan almak zorundadır. Evet, hazır alınacak. Şimdi bunun dışında bakalım buna karşılık gelen maddelerde acaba inorganiklerin durumu nedir? Yapıya katılır mı? Tabii ki de katılır. Şimdi örnek vereyim size. Su, su, şuraya bir bakın arkadaşlar. Su, asit, baz, tuz, mineraller. Bunlar inorganik bileşenlerdir. E su, hücrenin büyük bir kısmı, sitoplazmanın büyük bir kısmı sudur. Ya da örneğin demir, kalsiyum, magnezyum kemiklerimizin yapısına katılır. Flor dişlerimizin yapısına katılır. Ya da kalsiyum. Böyle baktığınızda o zaman yapıya katılabiliyor mu arkadaşlar? Evet, yapıya katılır. Öğrenirken, aklımızda tutarken nasıl düşünecektik? Örnekler üzerinden gidecektik arkadaşlar. Doğrudan ezberleme yoluna lütfen gitmeyin. O zaman sorularda çok fazla bocalarsınız. Düzenleyicidir. Şimdi bu da düzenleyici olabilirdi. Bu düzenleyicidir diyor. Peki hangi örnekleri verebilirim ben düzenleme ile ilgili olarak? Şimdi düzenleyici deyince arkadaşlar aklınıza enzimler ve hormonlar gelsin.
Enzimler reaksiyonların gerçekleşmesini düzenler. Bakın, o zaman enzimin yapısına katılan her şey düzenleyicidir. Enzimde bir organik vardır, proteinler. Bir de inorganik kısmı olabilir. Nedir o? İşte demir gibi, magnezyum gibi mineraller. O zaman inorganikler düzenleyici olabilir. Kaldı ki inorganikler, özellikle mineraller ve tuzlar arkadaşlar, ozmotik basıncı düzenler. Hani burada ne dedik? Mesela glikoz gibi monomerler dedik. Suyu çeker, ozmotik basıncı düzenler. Burada da tuzlar çeker arkadaşlar. Tuz nereye? Su oraya. Tuz gittiği yere su götürür. E tuz bir inorganik olduğuna göre o zaman inorganikler düzenleyicidir. Mesela ozmotik basıncı düzenler dedik. Şimdi burada yazmış olduğum örneklere baktığınızda arkadaşlar kısımlara su, asit, baz, tuz. Bunların hiçbirisi sindirime uğramaz. Bu önemli bir özellik arkadaşlar. Şimdi inorganikler sindirime uğramaz. Çünkü zaten hücre zarından geçebilecek niteliktedirler. Büyük değillerdir. Polimer değillerdir. İnorganikte polimer diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden sindirime uğramazlar. Dolayısıyla hücre zarından geçebilirler. Enerji vermezler. Önemli. Sadece su içerek yaşayamazsın. Sadece tuz yiyerek, mineral alarak yaşayamazsın, ayakta kalamazsın. Çünkü bunlar enerji vermezler. Evet, şimdi burada enerji vermez dediğinde bundan sonra arkadaşlar diğer konularda da geçecek bu. Solunum substratı olarak kullanılmaz diyecek sorularda. Bu size garip bir kavram gibi gelebilir. Yani zorlanabilirsiniz ilk gördüğünüzde. Şimdi biz onu izah edelim. Ne demek solunum substratı? Eğer bir besin ya da bir bileşik solunumda oksijenle tüketilerek enerji açığa çıkarabiliyorsa, A T P çıkarabiliyorsa o zaman bu solunum substratı oluyor. Yani diyor ki solunumda e, enzimin substratıdır. Enzim onu gider oksijenle parçalar. Bunun sonucunda A T P çıkar. Şimdi bu inorganikler enerji vermediğine göre arkadaşlar o zaman solunum substratı olarak da kullanılamazlar. Evet. Bu önemli bir kavram. Yeni yeni denemelerde kullanılan bir kavram arkadaşlar. Dikkatinizi çekiniz lütfen. Ozmotik basıncın ayarlanmasında rol oynar. Bunu az evvel söylemiştim. Özellikle arkadaşlar tuzlar ve mineraller gittiği yere su götürür. Glikoz gittiği yere su götürür. O yüzden bu önemli bir özelliktir. Ee, mineraller enzimlerin yapısına katılabilir. Dikkat edin burada yine bilir.
Bütün enzimlerin yapısında mineral bulunmak zorunda değildir arkadaşlar. Bütün enzimlerin yapısında protein bulunmak zorundadır. Protein banko zorunlu. Proteinin yanı sıra mineral ya da vitamin bulunabilir. Şimdi e, bu dersimizde, bu videomuzda size temel bileşenlerin genel özelliklerini anlattım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda inorganik bileşenleri size sırasıyla açıklayacağım. Hepinize kolaylıklar diliyorum.